Bugün sizlerle Hayatımız Beşiktaş kanalında Beşiktaş'ımızda son iki sezonda transfer haberlerine konu olan Jaouen Hadjam'ı değerlendireceğiz. Telaffuzu biraz zor, araştırdım. Şöyle okunuyor: Jaouen. İlk ismi Jaouen. D'yi C diye okuyoruz, J'yi C diye okuyoruz. Hadjam. Biz kısaca Jaouen diyelim bugün kaydımızda. Bizim için daha kolay. Bu futbolcu rakiplerimize de adı geçiyor son iki üç sezondur. Çünkü Türkiye Ligi'nde takım tutan kardeşlerime, herhangi bir takım tutan kardeşlerim uzak değil. Beşiktaş'a karşı da oynadı, Galatasaray'a karşı da oynadı. Şampiyonlar Ligi'nden bildiğimiz bir oyuncu. Young Boys'ta, Young Boys'ta oynuyor. yirmi iki yaşında henüz, bir seksen dört boyu var. dokuz milyon euro bonservis değeri var bu oyuncunun. Sol bek mevkisinde oynuyor. Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın Galatasaray maçlarında, Avrupa maçlarında takip eden kardeşlerim bu oyuncu hakkında mutlaka bilgisi vardır. Özellikle Galatasaray'a karşı oynanan maçlarda gayet başarılı bir performans sergilemişti. Bu analizimizden sonra Beşiktaş'ımıza faydalı olup olmayacağını, hangi sistemi doğru oynaması gerektiğini sizlere nacizane kendi futbolu görüşümle birlikte sizlere paylaşacağım. Dediğim gibi henüz kariyerin başında, açıkçası yetenekli bir oyuncu. dokuz milyon euro da değeri var. Henüz daha yirmi iki yaşında olmasına rağmen. Young Boys ne kadar bizim kulüplerimize göre ekonomik olarak zayıf bir takım görünse de bildiğiniz üzere neredeyse her sene Avrupa kupalarında boy göstermekteler. Bu sebepten dolayı da bu futbolcunun transfer piyasası bulunmakta. Özellikle şu anda Almanya Ligi'nde bazı takımların merceği altında. Fransa Ligi'nde bazı takımların merceği altında Hadjam. Çok modern futbolda öne çıkan olumlu özellikleri var. En büyük özelliği temposu. Birazdan zaten maçın oynadığım maçlardaki yine hazırladığım videoda kesitlerde bunları izleyeceğiz. En büyük özelliği temposu. Bitmek bilmeyen bir temposu var. Yorgunluk nedir bilmiyor. Fizik olarak ikili mücadele girmekten çekinmiyor. Birazdan negatif özelliklerini söyleyeceğim. Sizlere şimdi ben olumlu yönlerinden bahsedeyim.
Özellikle bu oyuncu hücum ve tempolu oyunu çok seviyor. Daha çok hücum odaklı bir sol bek. Topu boşa çıkarak kendine çok istiyor. Topu alıp daha çok pos, pas oyununda kendini gösteriyor. Şöyle söyleyeyim. Biz de son dönemde oynayan sol beklerden Adriano örnek vereyim size. Adriano tip bir sol bek. Tabii ki Adriano kadar kaliteli olduğunu iddia etmiyorum. Adriano zaten kariyeri ve yaptıkları ortada. Bizde de Barcelona kariyerine, Sevilla kariyerine de. Fakat özellik olarak Adriano'yu eğer hatırlarsanız Adriano'nun özelliği neydi? Pas oyuna yatkın bir sol bekti. Hadjam da böyle işte. İçe girmeyi çok seviyor. Topla beraber içe kat etmeyi çok seviyor. Pas oyununa yatkın. Topu aldığı zaman dribling de yapabiliyor. Ara paslarını da atabiliyor. Oyun kurma özelliği de bulunabiliyor. Negatif yönlerine girersek. Bir çizgi beki değil. Yani topu aldığında birazdan kayıtlarda da göreceksin. Topu aldığında çizgiye gireyim, orta kesim özelliği yok. Yani o bizim istediğimiz kanatlara gelsin, çizgiden orta yapsın özelliği yok. Caner gibi her topu orta yapmaya çalışmıyor. Öyle söyleyeyim. Nitekim zaten çizgi ortalarında da çok başarılı olduğunu söyleyemem. Rakamlarına birazdan göz atarız. Şimdi negatif özelliklerden biri de hücumcu bir sol bek olduğu için arkaya atılan toplarda sorun yaşatabiliyor. Top oynamayı seviyor, hücumu seviyor, tempolu, tekniği iyi. Fakat bu özelliklere sahip olan bir sol bekin tabii ki en büyük handikapı arkasına gelen uzun toplar. İşte burada nasıl doğru oynatman gerektiği çıkıyor. Birazdan yayının sonuna doğru kendi görüşümü söyleyeceğim. Eğer böyle oynatırsak mükemmel bir oyuncu almış olur. Kendi takımında şu anda zaten dörtlü oynuyor. Dönem dönem de Young Boys üçlüye dönebiliyor. Önünde benim çok beğendiğim Vinicius Allen var. Çok iyi bir kanat. Genç oyuncu. O defansif alanda onun işini çok rahatlatıyor. Diğer bir eksi yönü, çok fazla tempolu oynadığı için, hücumu düşündüğü için bazen son paslarında hata yapabiliyor. Yani buradan orta mı yapayım ya da kaleye mi şut çekeyim ya da pas mı vereyim? Bazen bu kararsızlığı olabiliyor. İşte yaşının henüz genç olması da buna bir etken. Bu konu eğer doğru bir teknik direktör önünde değerlendirilirse, destek verilirse gelişmeyecek bir özellik değil. Açıkçası benim zaten daha önce birçok defa izleyip de beğendiğim bir sol bek. Umarım ismi bizle ilgili ciddi ciddi gündemdedir ve masadadır.
Şimdi isterseniz oyuncunun maç videolarına bakalım. İçeri girmeyi sever dedim. Bakın ilk atakta içeri girdi. Gördüğünüz gibi golü attı. Bizim sol beklerimizin yapmadığı şey. Ne Rıdvan bunu yapıyor, ne Jurasek bunu yapıyor. Devam edelim. Bakın. Bir de ısrarla istiyor. Bak ben buradayım diyor. Bu adam sol bek. Tempolu. Bak, alıyor, veriyor, devam ediyor. Topu alıyor. İkili mücadeleyi çok zorluyor. Top kayıplarına sebep oluyor. Bu da eksi bir yönü. Rakamları size zaten göstereceğim. Çünkü topla oynamayı çok seviyor ve birebir de zorluyor. Başarılı mı? Evet başarılı. Teknik. Tekniği gayet iyi. Fakat top kayıpları da var. İşte yandaki orta sahanın ve arkasında oynayacak, yani yanında oynayacak stoperin özelliği çok önemli. Bunları hoca planlayacak. Bakın ısrarla zorluyor. Şu anda bu arada Afrika milli takımında, Afrika Afrika Kupası'nda şu an Cezayir'le de görev alıyor. Vatandaş, Paris doğumlu Cezayir vatandaşı, aynı zamanda Fransız kendisi. Cezayir'i seçmiş, Cezayir milli takımını oynuyor. Yeri geldiğinde sert oynamayı seviyor bu arada. Çok naif bir oyuncu değil. Yeri geldiğinde sertliği yapabiliyor. Bakın yine hücumda. Yine gol atıyor. Bizim özlediğimiz şeyler bunlar. Neredeyse Adriano'dan böyle böyle bir sol bekimiz olmadı. Masuaku da böyle değil. İçe girmezdi çok. Masuaku daha çok biliyorsunuz çizgi. Orta dener. Ortaları tabii ki Hadjam'a göre daha başarılı. Ama işte o normal modern futboldaki top ve e, top topla olan yeteneği ve pas kabiliyeti gayet iyi. Aranan, aranan bir sol bek. Modern futbolun aradığı bir sol bek. Doğru yerde topu kullanıyor. Bakın bak burada çok güzel kesti içeri. Her topu alıp dandun ortaları yok. Bu özelliği benim için çok güzel. Biz artık sıkıldık böyle başarısız orta atan futbolculardan. Rıdvan da aynı keza öyle. Jurasek de aynı keza öyle. Bakın yine içeride. Kötü bir şut çekti ama gol pası oldu. Kaleyi düşünüyor. Topla oynamayı çok seviyor. Futbolu seviyor. Oyunun hep içinde. Bir sol bek olarak bana göre ortalamanın üzerinde topla buluşması var. yetmiş civarı topla buluşması var. Ortalamasından bahsediyorum. İşte bu kadar top alırken bu kadar topla oynadığı için de ister istemez top kayıplarına sebep oluyor.
Oynamayı çok seviyor topla. Bunu hocalar ayarlayacak. Biraz daha garanti, biraz daha sakin oynayabilir. İlle bir çalım atacak top aldığında. Bu biraz de, özellikle şu anda Beşiktaş için riskli. Bunu hocanın, eğer transfer edersek Sergen Hoca'nın bizim şu anda yaptığımız gibi kayıtlar üzerinde anlatması lazım. Yeri geldiğinde tercihi hızlı yapmalı, hızlı karar vermeli. Dedim ya, negatif özelliklerinden biri bu. Bazen son toplarda hata yapıyor. Bu da problem olabiliyor takım adına. Hücumu çok seviyor çünkü. Bakın burada zorluyor. <laughs> Yani burada da zorluyor. Güzel oldu anlattıklarım örnek. Çünkü genelde videolarda biliyorsunuz şey anlatmazlar. Yani göstermezler. Negatif e, özelliklerini pek göstermezler genelde. Futbolcu videolarında. Şimdi rakamlarına bakalım. Afrika Kupası'nda şu anda bunu geçelim. Bu seneki performansı on altı maçın on ikisinde ilk on bir çıkmış. Maç başına altmış altı dakika süre almış. Isı haritasını görüyor musunuz? Harika kullanıyor sol kanatı. Bakın çok iyi kullanıyor. Topla buluşması altmış beşmiş. yetmiş civarı demiştim. Topla buluşması altmış beş şu anda. Top kaybı nedir? on dört. Yani on beş diyebiliriz. İşte bir savunma oyuncusu için bu top kaybını ben riskli görüyorum. Bunu biraz daha garanti oynaması lazım. Hava topları fena değil. Hava toplarında başarılı, boyunu ve atletik özelliğini doğru kullanıyor. İkili mücadelede şu an pek verimli diyemeyiz. Maç başına top kazanması fena değil. dört nokta altı. Ortaya bakalım. İsabetli orta yüzde yirmi birde. Çok fazla zorlamıyor zaten. Yani şöyle söyleyeyim. Bu rakam şöyle aldatmadı sizi. Ee, diyelim ki toplam bu sene otuz tane orta yaptı. İşte yirmi civarı, on beş civarı neyse başarısız oldu. Öyle düşünelim. Belki de beş tane altı tane attı. Çok fazla orta deneyen bir sol bek değil zaten. iki tane gol atmış. dört tane asisti var. Bak bu çok güzel. Biz eğer pas oyunu oynarsak bu adam bizim için çok verimli olur. Son maçlarına bir örnek bakalım. Afrika Kupası'nı geçelim. Bakın Lille maçı. Dediğim gibi bak önünden Allen var. Virginius. Çok iyi bir kanat. İki senedir yazıyorum Beşiktaş'a. Umarım kanatlarda alternatif olan isimlerden birisidir çocuk. Geçelim şimdi bunu. Hadjam'a bakalım. Hadjam bu maçta ne yapmış? Bir tane top çalması var.
Dediğim gibi bir tane top çalma var. Üç tane pas arası yapmış. Bir tane hava topunun biri o almış zaten. Paslarına bakalım. Pas tercihleri. Önce genel bir rakama bakalım. Savunma katkısı ve top çalma. Bir tane top çalması var. Üç tane pas arası var. Bak dediğim gibi uzun top çok denemiyor. Üç tane denemiş. Birini doğru yapmış. Bak rakip sahada pas it. Pas oranına bakın. yüzde seksen iki. Bu adam sol bek. Gayet iyi. Top kaybı on dokuz. Bakın işte anlattığım bu. yetmiş dokuz defa top almış. Bu çok iyi bir şey. Sol bekin oyun içinde olması çok iyi bir şey. Fakat on dokuz tane top kaybı var. İşte bunun riski var. Bunları hoca düşünecek. Bunlar hocanın görevi. Şimdi yayınımızın sonuna geliyoruz. Yayınımızın sonuna gelirken oyuncuyla ilgili şöyle söyleyeyim. Bu adam tam bir üç beş ikinin sol kanadı. Arkasına çok iyi bir sol stoper koyarsak riskli oynamayan Emirhan. Emirhan riskli oynadığı için Emirhan değil. Garanti iyi bir sol bek koyar, sol stoper koyarsak önlerine sol açığa Hadjam'ı koyarsak harika olur. Dörtlüde de oynar, fena değil. Ama bu oyuncunun doğru oynayacağı yer üç beş iki. ikinin beşlinin solu. Arkasında iyi bir sol stoperle Hadjam acayip rakamlara ulaşabilir. Mükemmel fayda sağlayabilir. Bu oyuncuyla ilgili yorumlarınız ve görüşleriniz varsa videonun altında yazmanız benim için önemli. Beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.